Ama yine de sen.
Paso kaydı alıp sana fokuslanacağım Yasin. F3'teyim şu anda mesela, sadece seni izliyorum. <laughs>
O zaman hazır mısın kralım?
Tamam, hadi, hazır. <laughs>
Bir kralın en önemli şeyi.
Hadi bakayım. Teemo gel bakalım sen.
Tamam.
Oo, bunlar da burada lan. Ne alaka?
Şifam hazır şu an.
Ha, okey. Vallahi şu anda hiç Q'yu basamam. Zaten 330 mana var. Bir Q 70 mana yiyor.
Evet.
Nasıl satayım? 5 tane Q'da şey bitiyor ya. Mana bitiyor. 5 Q atıyorsun.
Şimdi sana Garen Power göstereyim mi biraz?
Mana yok. Evet.
Sen
Ah be ulan. Bak gittik Q bak. Ona bak gittik nereye attık ya.
hadi kardeşim.
Salak gibi ya.
Hadi kardeşim siz bu
Hop çok güzel lan. Hop aa gitti. <laughs> Oğlum <laughs> ne güzel öldü lan, canım bile gitmedi. <laughs> Efsane lan, bu ne lan? <laughs> Efsane lan. Devam. Hop hop hop.
ne yapıyorsun sen?
Lan vuramadı. Aa vuramadı yani.
Sen hayırdır ya aslan.
Hop of çok vurdun lan. Vuramadı derken vurdu.
Sana bir şey diyeyim mi? Öldük.
Kaç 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 kaç.
Tamam.
Ölmedik, ölmedik. Hayır ölmedik.
Bas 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 bas.
Yok öyle bir şey.
Beraber gidelim o zaman.
Gel hadi beraber gidelim.
Güzel. Ah be.
Bin hadi gidiyoruz.
Haydi bak.
Şimdi iki ne istiyorum biliyor musun?
<laughs> Oğlum ben bunu burada izliyorum ya. Çok iyi ya. Yemin ediyorum çok iyi ya. Oğlum böyle bir şey.
Ne yapmak ki ben anlamadım.
<laughs> Herif var ya canına bezdi. Yemin ediyorum canına var ya. 2'ye 0 gidiyoruz. Bu güzel bir rakam şu anda.
Ben
<laughs> Camille'e karşı 2'ye 0 abi müthiş bir şey değil mi ya? Bu hero var ya efsaneymiş ya. Oynaması baya kanser ya.
Sıfır geliyor.
Herifler çok kanser oluyor ya.
Giriyoruz buna gel.
Lan.
sıkıntı olabilir.
Ah be.
Çok kayıtlanıyoruz.
Alın lan onu. Güzel. <laughs> Adam iyice gitti ya. Ya zaten gerideyim ne istiyor? <laughs>
Veriyorum.
Şimdi gir hız verebilir misin?
Lan.
Neyse tamam bırak.
Ay çok kötü oldu.
O item alır. Kaçmam lazım, olmaz.
Çok güzel oldu. Hop lan yarı canı gitti herif. Oğlum ben olsam var ya herhalde kahrımdan ölürüm burada ya. Oturur ağlarım lan.
Ya ben artık olamam.
Adam oyundan çıktı herhalde. <laughs> Herhalde Camille var ya oyundan çıktı herhalde ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Flash'ım var. Alt daha demin bir.
Ya haydi git ya aman be. Senin ya ultine tüküreyim ben, tamam mı? Senin ultine tüküreyim ben. Ya of be lan git. Allah'ın cezasına bak. Ay lan ben buna karşı nasıl oynayacağım şimdiki ya? Tüh.
Direkt bunu itiyor.
Mide gelsenize.
Her şey var böyle.
Of lan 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 lan.
Ama böyle olmaz ki.
Oğlum Camille mi kasan ya?
Çok güzel. İşte böyle.
Ya bunlar avans. Maç uzasın, video çıksın değil mi?
İşte böyle. Zed Efendi. Kurnazsın da biz nasıl <laughs> tutur isteyelim. <laughs> Efsane ya. <laughs> Lan lan. Çok güzel. <laughs> Lan. Hop.
Ben şimdi deli gibi zırh kasacağım. Sonra bunlar ne yapacak?
Ya oğlum ya bak şu lan şu lan şu lan şu lan lan şu lan. Heh.
Beni kesti.
Bir tane daha.
Çok güzel. Yasin'den kalırsa kill alacağız. Bir şekiller yapacağız yani değil mi Yasin? Ah be. Çık çık tamam ben şey. Çok çok güzel. <laughs> Ölümüne koştu lan. Ölümüne niye koştu oğlum? <laughs> Manyak mısın sen? Of of.
O ne öyle?
O ne öyle? O ne öyle?
Ya Allah'ım bin belası herif öl be.
Çok güzel.
Salak hala beni kovalıyor, görüyor musun? Geri zekalı herif ya.
Hop çok güzel be. Of. Of. Ne oluyor lan? Ne yapıyorum lan ben? <laughs> Allah'ın cezaları rastgele. Hop Allah. La bak bak. Ana salağa bak salağa. Aa. Aa o da öldü ya. Lan ölmedi be. Tüh. <laughs> Lan dedim. Oradaki şeyi yemeseydik, W yemeseydik iyiydi ya. Son saniye kaçamadım. Yani aslında hitbox'tan çarptı yani. Tam böyle vuramadı da. Tamam tamam şimdi ben çıkıyorum ya, bekleyin. Gel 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 bana doğru gel, bana doğru ya. Bana bıraksanız onu. Hop hop. Çok güzel, sen öl.
Şey, çekiyor sanki bize bir yere.
Aynen.
Direkt.
Hop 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 hop. Lan vur onu artık ha. Tamam güzel.
Tam var. Rahat ol, rahat ol. Gir gir gir. Devam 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 devam.
Tamam güzel. Güzel. Gel gel dur, geliyorum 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 geliyorum.
Bana 200 gold lazım. Girmeyelim bir yere bence.
Geliyorum. Şey yok ediyor.
Sıkıntı yok. Hadi devam.
Tamam.
Bravo.
Galiba 2.
Aa bak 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 Kamil geliyor, Kamil geliyor. Gel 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 gel.
Garen dikkat.
Oha lan.
Lan.
Girin abi.
Hop hop hop.
Arkadaşlar ayrı var.
Tamam.
Tamam.
Gayet iyi.
Şey base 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 enişte base. Minyonlar sıkıntı.
Oy oy. Ah be, ben çıkamadım.
Ya hepsini raporla bence ya.
Totem vardı.
Yemin ederim hepsi. Küfür ederek eline bir şey geçtiği zannediyor.
Enişte, enişte kaç. Kaç geliyorum. Sen kal burada. Şey gel.
480'le kaçıyorum şu an.
Ha, tamam kaç lan.
Bana mobility verecek bir şey yok.
Yavaş yavaş alıyorum.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Ha?
Lan 1 milyonu baş edemedik ya.
Roma.
Of. Çok vuruyor.
Sen dikkat et enişte. Senin canın yok.
Tamam.
Ulan mantar patlar dedim herhalde karşı takım var. Mantar
Ultim 3 saniye var.
Dur ya dur. Buradan sonra verirsek zaten sıkıntı yok.
Yok. Evet.
Bu Katarina'yı raporlarız.
Zaten
Sıkıntı değil şimdi.
katarız kazanırız.
ultim hazır ha.
Bana geçersen eğer oynarız.
Haydi git.
Ah be. Çok güzel.
Gayet güzel. Bir tane.
Tamam bu kadar yeter.
Ah lan. Lan.
4 kişiler.
Hop aman ha.
Yok.
Oğlum ah ulan. Ah.
Al al.
Lan ölmedi değil mi?
Gel gel geri git.
Aha diye bak.
Geri git. Geri git.
Aha diye.
Girmeye boş ver geri git.
Ölmedi. Tamam tamam. Geç. Adam burada orayı bitiriyor. Şurada.
Sizin ya. Katarina report yaptım.
Tamam. Bir daha reporta gel beraber.
5 kişinin arasında.